Yıllarca oyumu Recep Tayyip Erdoğan'a verdim. Yıllarca arkasında durdum. Ne oldu? Papazı getirdi, onu götürdü, doları fırlattı, anamızı ağlattı ya.
Ekmek 3 lira, geçinemiyoruz. Mesela yağ alamıyoruz, deterjan alamıyoruz. Gerçekten çocuklarımız okuyor.
Muhalefete baktığımda yani pek güzel birisini göremiyorum ama yani iktidardan iyidir yani.
Onlar eline geçirsin bu hükümeti, daha beter olacaklar, görün de bakın.
Bu hükümet kadar kötü yapamazlar ablam, emin ol.
Kötüler.
Bakın ben İsrail gemisinde çalışıyorum. Ben İsraillerle beraber çalışıyorum. İnanın ki İsrail'in Yahudisi benim hakkımı öyle bir şekilde veriyor ki benim hesabımı, maaşımı ve bodrumu elime veriyor. Bu senin hakkındır diyor. Ama maalesef ki burada kendi arkadaşlarım bir konfeksiyona girdiği zaman veya bir atölyeye falan girdiği zaman arkadaşlarım aynen şunu söylüyorlar. Diyorlar ki burada bir tane Suriyeli var, bir tane Afganlı var. Ben sana 4 milyar veremem diyor. Diyor ki işine geliyorsa diyor ben sana 2 milyar vereceğim diyor. Ya da diyor işine gelmezse diyor ben diyor Afganlı ile diyor Suriye'de 2'şer milyar para vereceğim diyor, onları çalıştıracağım diyor.
Abi benim gündemimde yani şu anda ekonomi var çünkü en önemlisi o yani.
Bunun neresi?
Çünkü ülkenin ekonomisi son birkaç ayda cidden çok yıprandı. Sürekli böyle bir ekmek 3 lira.
Bir ekmek 3 lira. Evet, bir ekmek 3 lira. Geçinemiyoruz. Mesela yağ alamıyoruz, deterjan alamıyoruz. Gerçekten çocuklarımız okuyor. Allah kiracıların yardımcısı olsun. Allah şükürler olsun. Kiracı değiliz ama ya yaşamak çok zor.
Peki çözümü ne bunun? Hani çözüm
Hükümetin değişmesi bence bir yeni birileri gelmeli yani.
Değilsin. Kim hayırlıysa o gelsin. İyi birisi gelsin.
Yani muhalefete baktığımda yani pek güzel birisini göremiyorum ama yani iktidardan iyidir yani.
Onlar eline geçirsin bu hükümeti, daha beter olacaklar. Görün de bakın.
Bu hükümet kadar kötü yapamazlar ablam, emin ol.
Kötüler.
Bu hükümet kadar.
Herkes kendine kazanıyor.
Adamların niyeti belli en azından.
Herkes kendine kazanıyor.
Bak demek ki ablam ben de onu istiyorum.
Bizi düşünen yok.
Seni de düşünsün, beni de düşünsün. Ama şu anki hükümet düşünmüyor. Yazık günah kendinize. Cebinde ne kadar param var?
Biliyorum ablası.
Cebinde ne kadar param var? 50 lira param var. Ben de istiyorum herkes kazansın burada.
Takviye alacağım işte, yok.
Tamam. Aha, ben de garibanım yani, ben de asgari ücrete markette çalışıyorum.
Çocuktan istedim.
4200 lira para alıyorum. Ben de istiyorum. Vallahi bir markette 110 lira bir deterjan alıyorsun. Yazık vallahi 110 lira. Salatalık adam gözümün önünde aldı. 1,5 kilo 67 lira para verdi.
Artık taneyle alıyoruz, domates salatalık alamıyoruz.
Adama tartarken ağladım.
5 tane salatalık.
Hani şey diyorlar diye Avrupalılar taneyle alıyor domatesi. Vallahi şu an bizde de öyle. Şu an kız...
onlar hani mecburiyetten değil. Onlar
Tamam yok hani makarasına diyorum, ben de trollüne diyorum zaten. Biz de onlar gibi olduk artık, her şey tane tane. Kadın geliyor markete bakıyor, eli boş çıkıyor. Yazık günah ya, bu ne ya?
Ben çocuğuma beslenme parası veremiyorum ya.
Ama
Yazık günah, biz ne biçim bir Türkiye'deyiz?
Ahlak sorunu, başka da bir şey değil.
anlamadım.
Bu ülkenin diyorum tek sorunu ahlak sorunu.
Bu ülke normalde çok zengin bir ülke. Çok zengin bir ülke. Herkese yetecek kadar kaynaklarımız var. Ama maalesef ki şu bir gerçek ki bu bizim zihniyetimizde var. Maalesef ki her iktidara gelenler, her başa gelenler maalesef ki hep çalıyorlar, hep cebine atıyorlar. Bakın bu yanlış politika gerçekten de. Avrupa ülkelerine bakıyorsunuz, onlara Hristiyan diyorsunuz. Ama ne yazık ki kendi ülkemizdeki Müslümanlar bizden daha fazla sömürüyorlar. Bizden daha fazla çalıyorlar. Bu adalet değil. Ama Avrupa'ya bakıyorsunuz, Hristiyanlar ama onlar sizden daha Müslümanlar. Bunu da bilin yani. Bu da bir gerçek. Bakın ben İsrail gemisinde çalışıyorum. Ben İsraillerle beraber çalışıyorum. İnanın ki İsrail'in Yahudisi benim hakkımı öyle bir şekilde veriyor ki benim hesabımı, maaşımı ve bodrumu elime veriyor. Bu senin hakkındır diyor. Ama maalesef ki burada kendi arkadaşlarım bir konfeksiyona girdiği zaman veya bir atölyeye falan girdiği zaman arkadaşlarım aynen şunu söylüyorlar. Diyorlar ki burada bir tane Suriyeli var, bir tane Afganlı var. Ben sana 4 milyar veremem diyor. Diyor ki işine geliyorsa diyor ben sana 2 milyar vereceğim diyor. Ya da diyor işine gelmezse diyor ben diyor Afganlıyla diyor Suriye'de 2'şer milyar para vereceğim diyor, onları çalıştıracağım diyor. Bunun neresi adalet? Bunun neresi hukuk? Bunun neresi İslam dini? Bunun neresi Müslümanlık? Bakın ben şunu söylemek istiyorum. Şu ülkenin kendine çeki düzen vermesi lazım. Gerçekten kendine çeki düzen vermesi lazım. Ben buradan baştakilere söylüyorum. Gerçekten bu çok gerçek. Ben bir de şunu anlayamıyorum. Gerçekten adam minibüse binerken 2 kuruşun hesabını yapıyor. Ama devlet bakanı helikopterle geliyor, Volkswagen'le geliyor. Adamın halkın adama diyecek kadar geri zekalı millet. Kusura bakmayın. Bu bir gerçek yani. Sen minibüsün 2 kuruşa binerken, minibüse binerken 2 kuruşun hesabını yapıyorsun. Ama neden minibüsün 5 TL olduğunu sorgulamıyorsun? Neden ekmeğin 4 TL olduğunu sorgulamıyorsun arkadaşım? Bunu bir sorgula. Diyorsunuz ki bakın bir de şöyle bir yeni bir şey çıkmış. Dış güçler, dış güçler. Ne dış güçleri kardeşim? Senin ekonomi bakanın var. Senin ticaret bakanın var. Senin İçişleri Bakanın var. Senin Dışişleri Bakanın var. Tek adam rejimi var, Cumhurbaşkanlığı. Sen hala dış güçler diyorsun. Neyin dış güçleri arkadaşım bu? Zam yapan senin Cumhurbaşkanın. Affedersiniz bütün şeylere zam yapan senin ekonomi başkanın. Ticaret bakanın. Kardeşim bu adam emir veremiyor mu? Ticaret Bakanı'na ondan sonra ekonomi bakanına şu fiyatlar böyle olacak, bu fiyatlar böyle olacak. Çünkü yapamıyorsunuz. Sebep Türkiye borcun içinde, kusura bakmayın bu bir gerçek. Türkiye borcun içinde. Onun için ne yapıyorsunuz? Kusura bakmayın bir de şimdi sosyal medyada şöyle bir şey çıkmış. Yok efendim devlet fabrikaya mı bakacak? Bakacak kardeşim.
2000'den önce şu Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet'ten beri kurulan bütün fabrikalar, şeker fabrikası, elektrik fabrikası, elektrik TETAŞ, su fabrikası, İSKİ, bütün kumaş fabrikaları, tekstil fabrikaları. Diyorsunuz ki özelleştirilsin. Kardeşim özelleştirilmesin. Bak TETAŞ 2000'den önce özelleştirmeden önce ne oluyordu? Devlet istediği gibi zamları indirip çıkartabiliyordu. Şimdi ne oldu? Özelleştirildi. Adam istediği gibi at koşturuyor. Onun için kardeşim bana bunu anlattırmayın. Bu da bir gerçek yani.
Isparta'da 4000 lira elektrik.
He, şöyle bir şey.
Ben ne çalıştırıyorum?
Kardeşim.
Ben ne çalıştırıyorum da 350?
Gülü seven dikenine katlanacak. Oy veriyorsanız katlanacaksınız kardeşim. Ben oy vermedim bugüne kadar. Vermek de istemiyorum. Ben size şunu söylüyorum arkadaşlar. Bir de sosyal medyada şunun çıkmış. Yok iktidar giderse daha mı güzel olacak? Evet arkadaşım, daha da güzel olacak, bu gerçek. Kan yenilenecek, bu bir gerçek yani. Hiç olmazsa kan yenilenecek çünkü insanlar gerçekten sıkıldı bu işten. Gerçekten moralleri bozuk. Gerçekten herkesin suratı asık. Bir de ben şunu çözdüm gerçekten. İnsanların kimseye kimseye saygısı kalmamış. Sevgisi kalmamış. Ne kadının erkeğe ne erkeğin kadına, samimi söylüyorum. Herkes birbirine burada düşman gibi bakıyor. Bir de sizden tek bir ricam. Bir de tek bir ricam. Lütfen hudutları kapatın. Bakın hudutları kapatın. Bu nedir ya? Metrobüse biniyoruz Afganlı. Metrobüse iniyoruz Suriyeli. Affedersiniz bir yere gidiyoruz her taraf, yanlış anlamayın. Bakın bu Türkiye sınırları içindeki insanlar beni ilgilendirir. Başkası beni ilgilendirmez arkadaşım. Benim kendi vatanımdaki insanlar ilgilendirir. Başkası beni ilgilendirmez. Benim din kardeşim de değil, istemiyorum kardeşim. Bu da bir gerçek. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları bu ülkenin sahibidir arkadaşım. Sen tek bir daireye bakın, Marmara Park Beylikdüzü'nde girişte iki tane Arap kız var böyle. Projeleri çizmişler oraya. Herkese gelen, her araba gelen, Araplara gelen daire veriyorlar. Ve de vatandaşlık veriyorlar. Kusura bakmayın, yanlış bir politika bu. Yanlış politika.
Ekonomi mi? Abi ekonomi mi?
Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi insanlarıdır.
Türkiye'de ekonomi var. Halk ekmek kuyruğuna bak.
Halk ekmek kuyruğunu gördün mü sen kral?
90'larda tüp kuyruğu diyorlardı. 2000 kaç yılındayız? Zamanı da bilmiyorum.
2022'deyiz. 2022'deyiz.
2022'de ekmek kuyruğu var.
Şurada bak git Tekli Parkı'na halk ekmek var.
Yazlık bize, yazlık. Bizler genciz, bizlere yazlık.
Buradan nereye kadar kuyruk var.
Büyüklerimiz bizi eğitirdi yıllarca. Bizi büyüklerimiz, dedelerimiz, babalarımız yetiştirdi. Ama biz onları eğitemiyoruz. Her zaman büyük küçüğe eğitim vermez. Biraz da küçük büyüğe eğitim verir. Artık gözlerini açsınlar.
Abi nesil devir değişti. Şimdi bak ben 12 yaşından beri İstanbul'dayım, gurbetçiyim.
Ekmek kuyruğu gördüm ya ben.
Eşek gibi çalışıyorum. Elinde ne var diye sor.
Neyin var?
Hiçbir şeyim yok.
Neyin var?
Bir kuru telefonum var. Başka hiçbir şey. Bir de 30 milyar kredi borcum var.
O benden zengin, benimkine bakın, Çin malı.
Yok abi.
Bak bak, telefon diyen olursa baksın bak, Çin malı. 30
Ekonomi kalmadı abi.
Eğer bu satışı elektriği Mehmet Cengiz'e
yaşında adamım ben, bak bak. Baklavacı ustasıyım.
15 milyar maaşı var.
Yıllarca, yıllarca kötek yiyerek usta oldum. Dayak yiye yiye, küfür yiye yiye. Bugünler için mi? Aldığım maaşı bırak yemeği, aileme bakamıyorum ya.
Abi tacizci bize kovaları 3 dakika yaptırdı bak.
Annem kanser hastası. Lafı olunca söylüyorsunuz telefonu çıkarın. Araban var, ülkemiz güzel. Hani nerede? Az önce taciz ediyor kadının birini. Hepimiz orada öküz gibi bakıyoruz. Biz ne ara bu hale geldik? Hepinize soruyorum, bizi bu telefon mu bu hale getirdi? Kimse kimsenin namusuna bakamaz. Bu ülkede namus bırakmadılar. Bu iktidar değişmesi lazım. Değiştirin kardeşim ya.
Aynen.
Değiştirin bir sezon ya, bir sezon.
Abi biz değişiklik istiyoruz. Yani bunun başka çaresi yok.
Yıllarca oyumu Recep Tayyip Erdoğan'a verdim. Yıllarca arkasında durdum. Ne oldu? Papazı getirdi, onu götürdü, doları fırlattı, anamızı ağlattı ya. Kurban olsun var ya verdiğimiz oylara. Ya küçücük çocuk görüyorum ben. Küçücük ya küçücük. Yolda yürüyor, sevemiyoruz ya. Niye? Niye sevemiyorum kardeşim ben ülkemin çocuğunu? Ha? Niye sevemiyorum? Taciz edecekler bizi. Ağzımızı açıyoruz, FETÖ'cüyüz. Bir şey konuşuyoruz, hırsızız. Neyiz biz? Bizi siz mi yönetiyorsunuz? Ha? Siz kendinizi yönetin önce.